Fuar nasıl geçiyor? Kısaca bir değerlendirir misiniz?
Fuarımız vasat geçiyor. Yani çok mükemmel geçiyor diyemeyiz ama bütün dünyada olduğu gibi Türkiye'de fuarlar eski itibarını, eski gücünü kaybetti. Zannediyorum bu konuda biraz daha dünyada mevcut olan fuarlar ki 320, bazıları 450 kuyumcu fuarı olduğu söyleniyor. Bunların biraz daha azalması gerekir. Daha spesifik olması gerekir. Daha az kısa sürede olması gerekir. Mesela Hong Kong'da kuyumculukla ilgili 5 fuar oluyor. Belki bunu daha aza 2 fuara indirecekler.
Şu anda bu fuara gelenler iç piyasadaki müşteriler mi ağırlıkta, yurt dışından gelenler mi?
İç ve dış da var bu şu anda ama bizim arzumuz, isteğimiz daha çok yurt dışından gelmesini arzu ediyoruz. Yeni kişilerle, yeni müşterilerle tanışmak amacındayız. Ama dış ülkelerden gelen müşteri zayıf, az.
Genelde bu dışarıdan gelen müşteriler hangi ülkelerden? Avrupa, Orta Doğu, Balkanlar.
Çok karışık var şu anda. Doğu blokundan gelen var. Avrupalılar biraz daha az. Şeyli var, Araplar var, İranlar var.
Siz Ariş olarak hangi ürün konseptiyle müşterilerinizin yani fuarda gösteriye çıktınız?
Bizim daha çok ürünlerimiz Avrupa'ya hitap ediyor. Avrupa ve Rusya pazarına hitap ediyor. Dolayısıyla oradan gelmiş olsa bizim için çok daha iyi olurdu. Katılım, yani dıştan iştirak katılımları biraz zayıf. Gelen ziyaretçi adına zayıf.
Bugün ikinci günü olmasını veya üçüncü gün olabilir mi sizce?
Zannediyorum cumartesi hafta sonu olduğu için daha çok katılım olacak. Ben şöyle değerlendiriyorum. Çok büyük bir emek var burada. Çok büyük bir masraf var. Ve katılımcılar adına söylüyorum genel olarak büyük bir hazırlık var. Yani bu emek ve hazırlığın karşısında daha iyi neticeler beklemekteyiz.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.